Güneşi. O arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Bakın bu şehir şey kurdum. Şehir var. Ne güzel şehir ya burası. Güzel şehire gelmişim. Turistim. Abi selamun aleyküm. Avya, avya. Arapça konuşuyor bu adam. Herhalde bu da turist. Bura Dubai, Dubai. Ne turisti ya? Adam turist değil. Adam zaten buradan. Bakın burası neresi böyle? Yukarıya bakın ne güzel. Bu ne böyle bakalım. Ne güzel düzeltmişler ya bu şehri. Ha, bu bizim Mahmut değil mi? Selam Mahmut. Nasılsın? He iyiyim, sen nasılsın? Benim adım da Mahmut da. Belki inanmazsınız orada. Benim adım da Mahmut. <laughs> Lan hepsi Mahmut. Bu şehirdeki adamların hepsi Mahmut. Nasıl otobüs geldi? Mahmut. Evet. Otobüs. Ne güzel otobüs. Mahmut. Bu Mahmut. Aşağıya doğru inelim. Selam Mahmut, kepçeci Mahmut, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Kepçeci Mahmut. <laughs> Ki neydi? Polis Mahmut, nasılsın? Abi. İşler böyle gidiyor işte. Ah, düşecektim. Benim adım da Mahmut da. Belki inanmazsınız orada. Benim adım da Mahmut'tu. Benim adım da Mahmut. Benim adım da Mahmut. Benim adım da Mahmut. Benim adım da güzel Mahmut. Bu ne güzel ki Allah'ım yarabbim ya. Köylü kızına güzel diyorlar. Şimdi bakalım ne olacak. Redstone bloku. Ray. Böyle ray mı olur ya? Ev düzelteceğim. Ev.
Evet. Right. Ben evimi o zaman düzelteyim. Burada evim var mı? Otobüs beni bekliyor. Otobüs zaten orada bekliyor bizi. Evet, ev güzelmiş. Hı. Güzelmiş ev. Bakın arkadaşlar. Burada bir şey göstereyim. Nereye girdim lan ben? Lan neresi burası? Kaç vallahi okula geldik. Okuldan kaçsam ya nasıl bir şey. He, okuldan kaçayım. Öğretmenler beni akşam babama söyleyecekler. Kaç. Kaç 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 kaç. Şimdi kaç. Burası da okul mu? Her yer okul ya. Ev yok mu? Bu zil. Herhalde zil. Evet, bu bina. Burada bina üretiyorlar. Bina ne güzel ya. Nereden geliyor bunlar? Ne güzel bina. Oo. Yanıyorum. Yanıyorum ya. Burada bina. Ne yapalım biz şimdi? Ne güzel köy lan burası. Artık burada yaşayacağım arkadaşlar. Buraya taşındım ben. Artık güzel köy lan burası. Her şey var.
Bir steak. Evet arkadaşlar, bu bina var ya. Bu yalancı bina. Bunda hiçbir şey yok. Tamam, biz de böyle yapalım. Evet, evimiz burası oldu artık. Güzel, ne güzel evimiz var. Televizyon. Televizyon diyecek. Tamam, bunu kapatalım. Burası evin dışarısı. Bunun içerisinde de otel gibi yeri var. Otel gibi yer. Bura mutfak, bura. Burası karanlık. Işıklandıralım ya. Işık yapalım. Işık yapalım. Artık burası ışık olacak. İşte böyle rahat göreceğiz. Güzel başlanıyor. Buranın düzelteni vallahi ağzına size. Ne? Şimdi buraya geldik. Burası da tamir hala. Bakın burası tamir olmuyor. Ne güzel ya. Traktör. Traktöre bak. Hayır, ben o binada kalmayacağım. Onun için kendime ev düzelteceğim. Güzel ev. Hadi gel. Başlayalım. Tuğladan. Evet. Güzel. Şehrin hala burası var. Bekleyin arkadaşlar. Hala buranı gezmedik ya. <laughs> Bu herhalde ev. Bu ne lan böyle? Eyvah. Bu ne lan? Eyvah. Şimdi başlayalım iş. Neydi? Burası stadyum. Gezelim her yeri. Şehri tanıyalım ya. Gezelim şehrimizi. Ne güzel şehrimiz var ya. Artık buranın adı İsmail şehri. Şehrimizin adı bu otobüs. Ne güzel ya. Otobüs bile duraklar yapmışlar. Benden olsa kötü şey yapardım.
Garip garip sesler de geliyor bu şehirden, ne oluyor? Lanetlenmiş mi yok bu köy? Bu da şoförümüz. Selam şoför, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın evladım? Burası kalsın, tamam. Buraya sonra bakarız. Buraya baktık. Bunlar da arabalar. Turklar. Tırlar, tırlar, tır. Evet, şimdi başlayalım o zaman evimize. Ne bekliyoruz? İşimin düz yanında dikeceğim. Nerede yapacağım evi? Hiç yer bırakmamışlar ya. Ev yapalım. Bu ne böyle? Evet, evimiz burası herhalde. Bizim ev. Selam kardeş, bu evi kaç lira satarsın bana? Abi 100 liraya. Tamam al 100. Eyvah. Al kardeşim 100 liraya. Al. Bay bay. Ne ucuza sattı ya evi. Evimiz oldu bura. Kışta artık soba da var. Mandalin soyacağım rahat. Ne güzel. Ferit'in evine hiç benzemedi arkadaşlar. Bırak kız odası. Örümcek kızın odasına benzedi. Burası örümcek çocuğun odasına benzer. Yok, Ferit'in odası. Burası da örümcek çocuk olsun. Burası da duş yeri. Burası da iki yerlik tarlıkla ve şey oldu. Evin tarla şeyi de var, tarlası. Burası depolama odası. Ferit'in evine nasıl da benzedi ya. Odaları, depolama odası falan. Evet.